Merhaba arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. En Fizik YouTube kanalımızda bugün yeni bir konuya başlıyoruz. Kütle ve ağırlık merkezi konusuna giriyoruz arkadaşlar. Bu konuda yine tork konusunun devamı niteliğinde diyebiliriz arkadaşlar. İçinde bolca tork kullanacağımız bir konu. Bakalım neler öğreneceğiz bugün. Kütle merkezi ve ağırlık merkezi nedir? Buna bakacağız arkadaşlar. Ve noktasal cisimlerin kütle merkezi nasıl bulunur? Bugün bu iki başlığa değineceğiz. Evet. Kütle merkezi neymiş? Şimdi canlar, bir cismi oluşturan parçalar var. Yani elimizde bir cisim var ve bu cismi oluşturan böyle nokta nokta milyonlarca, milyarlarca sayıda parçalar var. Bu cismi oluşturan parçaların bakın kütlesel denge noktası, yani cismin durabildiği en stabil noktaya, kütlesel bu denge noktasına kütle merkezi diyoruz. Ağırlık merkezi dediğimiz kavramda ise bir cismi oluşturan parçalara etki eden yer çekimi kuvvetinin oluşturduğu denge noktası. Zaten ağırlık ve kütle tanımları da buradan ayrılıyordu arkadaşlar. Ağırlık merkezi yer çekiminin etkisinde hesaplanır. Kütle merkezi yer çekiminden bağımsızdır. Burada bileceğimiz en önemli nokta şu. Kütle merkezi veya ağırlık merkezi dediğimiz nokta cismin dengede olduğu noktadır. En basit manada bu şekilde ifade edebiliriz. Ve küçük cisimlerde arkadaşlar, küçük boyutlu cisimlerde kütle merkezi ve ağırlık merkezi aynı nokta kabul edilir. Küçük boyutlu cisimlerde ya da normal boyutlu cisimlerde kütle merkezi ve ağırlık merkezi aynı nokta kabul edilir. Bir değişiklik var mı? Var. Küçük olmayan ya da normal ebatlarda olmayan cisimler için arkadaşlar burada bir farklılık devreye girecek. Hemen bakıyoruz. Şöyle demişiz. Kütle merkezi ile ağırlık merkezi her zaman aynı nokta değildir. Hangi cisimlerde aynı alıyorduk arkadaşlar? Küçük cisimlerde ve normal boyutlu cisimlerde kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı noktadır diyorduk. Ama büyük cisimlerde arkadaşlar, devasa cisimlerde, gökdelenlerde, yüksek kulelerde kütle merkezi ve ağırlık merkezi aynı nokta değildir. Çok küçük bir farkla da olsa değişiklik vardır burada arkadaşlar. Bakın hangi cisimlerde demişiz? Devasa cisimlerde. Yani bu devasa cisimlerde nasıl karşımıza geliyor soru olarak? Gökdelen diyebilir bize, yüksek kule diyebilir arkadaşlar. Bunun dışında vereceği normal cisimlerde kütle merkezi ve ağırlık merkezini aynı alırız. Zaten kitaplarda da dikkat ettiyseniz arkadaşlar çalışırken kütle merkezi diye de atılır başlığımız, ağırlık merkezi diye de. Normal cisimlerde bir alıyoruz. Bize zaten çok yüksek binalar, devasa cisimler soruda ifade edilir. Yorumumuzu ona göre yaparız. Peki bunun sebebi nedir? Büyük cisimlerde, bu devasa cisimlerde kütle merkezi ve ağırlık merkezi arasında oluşan bu farkın sebebi nedir arkadaşlar? Sebebi yer çekimidir. Daha doğrusu yer çekimindeki değişiklik. Yer çekiminin hangi değişmesi arkadaşlar? Bakın yerden yükseldikçe arkadaşlar, yerden yükseğe gidildikçe biz yer çekimi ivmesinin azaldığını kabul ederiz. Yer çekimi ivmesi yerden yukarılara gidildikçe azalıyor diye kabul ettiğimiz için kütle merkezi ile ağırlık merkezi devasa cisimlerde bir değildir. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Bu elimizde devasa bir cisim olsun. Gökdelen, yüksek bir kule olabilir. Böyle bir cisim. Yüksek boyutlu bir gökdelen olsun demişiz. Evet. Şimdi bu gökdelenin türdeş ve homojen olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Türdeş, homojen bu yüksek binanın kütle merkezi tam orta noktasıdır arkadaşlar. Şurayı şöyle ikiye bölelim. Burası kimmiş? Kütle merkezi. Kütle merkezi tam yüksekliğini şöyle ortadan bölecek şekilde işaretledim. Geliyorum ağırlık merkezine. Arkadaşlar ağırlık merkezini burada, bu çok büyük, devasa bir cisim olduğu için kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynıdır demeyeceğim. Neye göre farklılık gösterecek bu arkadaşlar? Bu binanın üzerinde yer çekiminin etkisinin gözlenmesine göre farklılık gösterecek. Şimdi ne dedik? Yer çekimi yerden yukarılara doğru gidildikçe azalıyor dedik. O zaman binanın en altında yer çekimi etkisi nedir arkadaşlar? En fazla. Buralarda yer çekimi etkisi en fazla. Ne yapıyoruz? Yukarılara doğru çıktıkça arkadaşlar bu etki azalıyor. Yukarılara doğru çıktıkça bu etki azalıyor, azalıyor. Şöyle sembolize etmiş olayım.
Yani yer çekiminin etkisi nerede fazla arkadaşlar? Yere yakın olan kısımlarda fazla. Yükseklere çıktıkça ne yapıyor? Yer çekiminin etkisi azalıyor. Ağırlık merkezi dediğimiz, daha doğrusu ağırlık dediğimiz şey nedir? M çarpı G. Direkt yer çekimiyle orantılı olan bir ifadedir arkadaşlar. O zaman ağırlığın fazla olduğu kısım neresi? Orta noktanın alt kısmı. Yani ağırlık merkezi nereye kayacak arkadaşlar? Kütle merkezinin biraz daha altına kayar bu devasa cisimlerde. Kütle merkezi yer çekiminden bağımsız. Tam orta noktayı alıyorum. Ama ağırlık merkezinde yer çekiminin etkisine baktığım için yerden yükseklere doğru da yer çekimi azalıyor. Ağırlığın etkisi bu orta noktanın alt kısımlarında daha fazla olduğu için ağırlık merkezi aşağı noktalara doğru kayar diyoruz. Bu yüksek bir fark değildir arkadaşlar. Bu küçük bir farktır ama sorularda karşımıza geliyor. Önemlidir çünkü. Evet, çıkmış bir soru arkadaşlar. Bu verdiğimiz bilgiyle alakalı çıkmış şöyle güzel bir sorumuz var. Düzgün geometriye ve öz kütleye sahip. Bakın 2017 LYS'de çıkmış. Çok da uzak değil arkadaşlar. Düzgün bir geometriye ve öz kütleye sahip gökdelenler gibi yüksek yapıların ağırlık merkezleri ile kütle merkezleri arasında az da olsa fark vardır. Bununla ilgili olarak 3 tane öncül vermiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur diye sormuş bize ÖSYM 2017 LYS'de. Şimdi bakalım. Birinci öncülde ne demiş? Bu fark binaların depreme dayanıklı olması için özel olarak tasarlanmıştır. Şimdi böyle bir şey mümkün mü sizce? Özel olarak tasarlanması. Şimdi yer çekimine bağlı bir durum özel olarak tasarlanabilir mi? Tasarlanamaz arkadaşlar. Yer çekiminin aşağıdan yukarıya doğru azalması bizim müdahalemizin olacağı bir durum değildir. O yüzden biz bunu özel olarak kendimiz tasarlayamayız. Evet, ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Az önce gördük. Yer çekimi aşağıda daha yoğun etki ettiği için bina üzerine arkadaşlar. O yüzden ağırlık kütlesel olarak, kitlesel olarak ağırlık nerede fazladır? Orta noktanın altında fazladır dedik. O yüzden düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıda bir ağırlık merkezi ölçeriz dedik az önceki şeklimizde. O yüzden bu doğrudur. Bu fark binanın her noktasındaki yer çekim ivmesinin aynı olmamasından kaynaklanır. Evet, binanın her noktasında yer çekimi ivmesi aynı değil. Yerden yukarılara gittikçe azalıyor dedik arkadaşlar. 2 ve 3 doğru cevabımızdı. Bakın çıkmış bir soru.
Evet, geliyoruz şimdi arkadaşlar. Noktasal cisimlerin kütle merkezi. Koordinat ekseni üzerinde noktasal olarak bulunan cisimlerin kütle merkezini bulurken arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi X ve Y ekseninin üzerine M1, M2, M3 cisimlerini yerleştirmişiz. Bunların X eksenine de mesafeleri var, Y eksenine de mesafeleri var. X eksenindeki mesafesini nasıl bulacağım arkadaşlar? Bir nevi hani tork konusunda toplam Fx bölü toplam F diye bir tekli tork yazmıştık. Burada da arkadaşlar oradaki F yerine G yazıp benzetme yapacağız. Bakın toplam Gx bölü toplam G'ye benzeteceğim. G yerine M'leri yazacağım. X mesafesindeki koordinatını bulurken X diyeceğim. Y mesafesindeki koordinatını bulurken Y derim arkadaşlar. Aşağısı yine toplam kütledir. Hemen bakalım X ekseni üzerindeki duruma. Kimi alalım arkadaşlar? M1'den başlayalım. M1 çarpı X ekseni üzerindeki, bakın M1'in X mesafesi ne kadar? X1 kadar. Artı M2'ye bakıyorum. M2'nin X mesafesi X2 kadar. M2 çarpı X2 artı M3'ün X mesafesi X3 kadar. M3 çarpı X3 bölü toplam ağırlık değil toplam kütle yazarım burada arkadaşlar. M'leri vermişiz çünkü. M1 artı M2 artı M3. X eksenindeki ortak koordinatı bulduk. Şimdi Y eksenindekini bulalım. Y için de aynısını yazacağız. M1 çarpı ne kadardır M1'in uzaklığı? Y1 kadar. Artı sıfır noktasına göre alıyorum hepsini. M2 çarpı M2'nin sıfır noktasına uzaklığı Y2 kadar. Artı M3'ün sıfır noktasına uzaklığı Y3 kadar bölü toplam kütle M1 artı M2 artı M3. Ben 3 tane kütle üzerinden yazdım arkadaşlar örneğimi. Kaç tane kütle varsa ona göre bunun çözümünü artırabilirsiniz. 4 tane varsa 4'e kadar, 5 tane varsa 5'e kadar yazacağız. Bu şekilde X, Y koordinat eksenini bulmuş oluyoruz kütle merkezinin. Yani bu kütlelerin ortak kütle merkezi dediğimiz eksenler. Evet, hemen şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Sistemin kütle merkezinin koordinatlarını bulalım demişiz. Bulalım arkadaşlar. Önce x eksenindeki koordinatlarını bulalım.
X ekseni için yazıyorum. Şu kırmızı olandan başlayayım arkadaşlar. M çarpı x eksenine uzaklığı ne kadardır bunun? 2 birim. Bakın buradan da baksam 2. Şöyle aşağı doğru hizalasam yine 2. M çarpı 2. Artı şu mavi M'e bakalım. X eksenine uzaklığı ne kadar? 4 birim. Bakın zaten 4'ün üzerinde duruyor. M çarpı 4. Artı şu yeşil olana bakalım. Ne kadar mesafesi? 6 birim. Bakın zaten 6'nın üzerinde duruyor. Bölü toplam kütle. Toplam kütlemiz kaç M? 3M. Ne yaptı arkadaşlar? 6, 10, 12M bölü 3M'den 12 bölü 3'ten x eksenindeki koordinatı 4 birim. Geliyorum y eksenine. Yine kırmızıdan başlayalım. Kırmızının y ekseni olarak sıfıra uzaklığı 4 birim. M çarpı 4 artı mavinin kaç birim? 1 birim. Bakın zaten bunlar da yazıyor hemen. M çarpı 1 artı yeşilinkine bakalım. 4 birim. Bakın buradan da baksam 4 birim. Şöyle hizalayıp şuradan da söylesem yine 4 birim. Bölü toplam kütle 3M. Evet, düzenleyelim. 4, 4, 8, 9M bölü 3M. Şunlar gitti. Bu da ne geldi arkadaşlar? 3 birim geldi. Öyleyse bu kütlelerin ortak kütle merkezinin koordinatları ne olacak arkadaşlar? X, Y şeklinde yazarız. Önce X'i yazarız. 4'e 3 olacak şekilde koordinatlarını bulduk. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir sorumuz olsa arkadaşlar. KLM kütlelerinin ortak ağırlık merkezi O noktasıdır. Yani bu üçünün ortak kütle merkezi O noktasıymış. MK, ML, MM'yi kıyaslayın demişiz bu sefer arkadaşlar. Bakın bu sefer bu koordinat ekseni formülünü yazmayacağım. Bu sefer farklı bir şey yapalım arkadaşlar. Farklı bir yoldan bulalım. Sonra siz tekrar eksen formülünden de isterseniz bulursunuz. Şimdi bizim 3 tane kütlemizin ortak merkezi O noktasıymış. Öyleyse arkadaşlar bakın bu O noktası şu çizilen nokta nokta çizginin doğrultusunda olduğuna göre ben şu M ile L'yi birleştirdiğim zaman arkadaşlar bakın M ile L'yi birleştirdiğim zaman bu ikisinin ortak kütle merkezi neresi olmalı? Burası olmalı. Tork konusunda çözerken ne demiştik arkadaşlar? Bakın burası ortak uygulama noktasıysa M ve L'nin. M'nin uzaklığı kaç birim? 2 köşegen. 2 birim.
L'nin uzaklığı bir köşegen. Bir birim. Hani bu uzunluklarla kuvvetleri ters orantılı olarak atabiliriz demiştik. Yani bir birim uzaklıktakine buna M dersem, bakın bir birimi buraya çaprazlıyorum. İki birimi buraya çaprazlıyorum. Bunun kütlesine M, bunun kütlesine 2M diyebilirim. Hemen kontrolünü yapalım. Bunların ikisinin kütle merkezi olarak bileşik noktası, bileşke noktası burası, uygulama noktası. Bir kontrol edelim. M çarpı 2 eşittir 2M çarpı 1. Tamam, demek ki oldu. Buraya M attım, buraya 2M. Burası ortak kütle merkezi olduğuna göre arkadaşlar ikisinin toplamı kadar değer vardır burada. Ne kadar? 3M kütle vardır. Şimdi bakıyorum 3M kütle ile K kütlesinin ortak noktası O noktasıymış. Öyleyse bakalım 3M kütlesi O'ya kaç birim? 2 birim. K noktası O'ya kaç birim? 2 birim. Bakın eşit mesafede. Öyleyse buradaki 3M kütlesi ise arkadaşlar eşit mesafede O'da birleşeceklerse K'nın da kütlesinin ne olması lazım? 3M olması lazım ki O'da eşit mesafede birleşmiş olsunlar. Öyleyse alıyorum arkadaşlar. K noktasının kütlesi kaç oldu? 3M. L'ninki kaç oldu? 2M. M'ninki kaç oldu? M. Bize ne demiş? Bunlar arasındaki ilişki nedir? En büyük hangisi? K. Sonra L, sonra M. Bu şekilde de çözebiliriz arkadaşlar. Evde bir de kendiniz deneyin bakalım. Bunu aynı şekilde koordinat ekseninde de çözebilir misiniz? Tabii ki çözersiniz ama bu soruyu, hani böyle bir soruyu koordinat ekseninden çözmek biraz daha yolu uzatmak olur arkadaşlar. Hep söylüyoruz, bizim için önemli olan zamandan da kazanmak. Hem zamandan kazanalım hem de yılmadan, bıkmadan çalışalım arkadaşlar. Farkındayım, işiniz zor. Bütün dersleri çalışıyorsunuz. Yükünüz fazla. Ama yine şöyle bir fiziksel benzetmeyle size şunu söylemek istiyorum. Bakın hani bir kömür vardır, bir de elmas vardır. Bunların ikisinin de kimyasal yapısı aynıdır. Ama sadece arkadaşlar bakın, sadece yüksek basınç ve zorlamaya dayanabilenler elmas olur. Dayanamayanlar kömür olarak kalır. Görüşmek üzere.